Herkese merhaba, sesimiz geliyor mu?
Merhaba arkadaşlar. Kalabalığız bayağı.
Evet, yedinci çekilişimiz bayağı bir kalabalık gördüğümüz kadarıyla.
Nasılsınız?
Çok teşekkürler.
Bizler de iyiyiz, sağ olun.
yedinci çekilişimizde hep birlikteyiz. Ee, yavaş yavaş erken kayıtlar hızla doluyor. Ee, çekilişlerimiz de bu yüzden bayağı bir sıklaştı. Ee, şimdiden herkese bol şans dileriz. yedinci Samsung Galaxy Tab üç tabletimizin e, çekilişini yapıyoruz. Diğer tabletlerimiz de e, kazanan katılımcılarımıza gitmiş. Fotoğrafları da geliyor zaten, Facebook hesabımızdan görebilirsiniz. Ee, İnşallah herkes için hayırlı olur. Yarın da zaten K P S S maratonu başlıyor iki bin on beş adayları için. Seneye bu zamanlar aynı heyecan sizde de olacak. Şimdiden herkese hayırlı olsun diyoruz. Ee, önce tekrar hatırlatayım. İki yedeği çekeceğiz. Ee, listemiz zaten yayınlanmıştı. Ben şöyle tekrar göstereyim. Şöyle tüm yine Facebook hesabımızda yayınladığımız liste elimizde. Yine çekiliş toplarımız da elimizde. Ee, ikinci yedeğimizi çekerek başlayalım. Artık zaten bizi tanıyorsunuz. Onu söylemeyi unuttum ama kalite müdürümüz Tuğrul Bey ve ben sosyal medya uzmanımız Pınar. Ee, o zaman ben yine Tuğrul Bey'e şöyle uzatıyorum.
Arkadaşlar bol şans hepinize şimdiden. İkinci yedek yedi numara.
yedi numara Burak Eker. Hemen listemizden de işaretleyelim. İkinci yedeğimiz. Onu o topu ayırdık ve şimdi e, birinci yedeği çekelim.
Birinci yedeğimiz iki.
iki Aydın Alevi. Bu da birinci yedeğimiz. iki numara. Ve şimdi yedinci Samsung Galaxy bakalım kime gidecek, hangi şehre gidecek bu sefer?
kırk numara.
Hemen bakıyoruz. Ee, bu sefer yine İzmir'e gidiyor. Bir önceki tabletimiz de İzmir'e gitmişti. İzmir'den Pınar Demiralay. Adaşıma çıktı bu sefer. Aramızda mı acaba?
Herhalde değil. Evet.
Evet, Pınar Hanım yok. Kendisine ulaşmaya çalışacağız. Ee, eğer ta-, kendisine ulaşamazsak e, hak öncelikle birinci yedeğe, ona da ulaşamazsak ikinci yedeğe geçecek. Ee, ama tekrar hatırlatalım. Büyük ödülümüz e, otuz Ağustos'ta kampanyamız sona erdikten sonra çekilişimiz yapılacak. Samsung Galaxy Edge cep telefonu. Onun çekilişinde yine bu elli kişinin adı da yer alacak. Ee, onu da hatırlatalım. Şimdiden herkese teşekkür ediyoruz. Bol şans diliyoruz. İyi çalışmalar. Çok sağ olun katıldığınız için.
Bol şans arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Arkadaşlar e, tekrar merhaba. Biraz önce benim ufak bir hatam olmuş. Öncelikle hepinizden özür dilerim. E, kırk numara Serkan Sert. Serkan Sert, İzmir. iki İzmir altı altı. İlk başta şehre baktığım için e, bir hata yapmışım. Serkan Sert. Tekrar ediyorum. E, tablet kendisine çıktı. Pınar Hanım'dan da özür dileriz. E, şansı devam ediyor ama özellikle telefon için. E, tekrar bu hata için kusura bakmayın. Tekrar teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.